Çok erken bir Merhabalar. Mehmet Yıldız, Sevim Yıldız.
Evet.
Müsait misiniz? Oy kullandırmak için geldik görevlileri.
Gazeteciler de vardı yine abla.
Buyurun geçin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Allah hayırlı mağfiret. Hakkı dinimize, imanımıza, vatanımıza, namusumuza hangisi hayırlıysa Allah ona yardım etsin. Başımıza getirsin.
Amin.
İstediğin partiye basacaksın mührünü.
AK Parti.
Sonra da zarfın içerisine katlayıp koyacaksın. Tamam mı?
Gülistan Dihor'a yardım.
Alayım mı?
Yardımcı olun.
Şöyle.
Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun. İlk oyu senden aldık.
Hadi
Hadi ona şükür çok tane.
Arkadaşlar bakın. Arkası mühürlü.
Emri Hoca da bu iş gidiyor. Öyle mi?
Evet.
Ne olacak ya?
Seyyar sandıklarda mı?
Daha kullanma var mı? Bir şey.
Tamam.
Şuraya koyacağız.
Çek sandık onu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Allah sizi.
Öbürü de ona mı?
Hasta olduğun için mi?
Evet, ben hasta olduğum için yürüyemiyorum fazla. Yani buradan kapıya kadar ancak gidebiliyorum.
Peki bu hizmette memnun musunuz?
Memnunuz elhamdülillah. Şimdi orada gidip de perişan olacağım ama buraya gelince tabii ki.
Daha önceden nasıl yapıyordunuz?
Önceleri gidiyordum.
Sağlıklıydınız.
Evet. Ne kadar sağlıklı değildiysem de böyle bu kadar değildim. Bir de biliyordum yani oyumu kullanmayı. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.